Merhabalar, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamda sizlere yuvarlak klasik bir lif hazırladım. Oldukça beğenilen bir model. Birçok renge ihtiyacımız var ama ben sadece sizlerle beraber kullanacağım renkleri masama getirdim. Limon sarım var, yeşilim, zemin çalışmam içinde beyaz renkli ip var. Onun dışında şöyle rengarenk evinizde kalan elinizdeki bütün ipleri değerlendirebilirsiniz. Ben renkli renkli yapacağım. Ve yine şöyle fiyonklar hazırlayacağız yeşil ipimizle. Dediğim gibi hem kolay hem güzel bir model. Öncelikle şöyle bir zemine ihtiyacımız var. Beyaz klasik bir zemin. Ortadan başlıyoruz. Artırarak 9 fıstık olana kadar bu işlemi tekrarlıyorsunuz. Zemin örmeyi bilmiyorsanız veya yeni başladıysanız sayfamda sadece birebir zemin yapılışı var. Oradan bakabilirsiniz. Ben de bir link eklerim açıklama kısmına. Yine oradan da bu zemine ulaşabilirsiniz. Ben sadece kenarını sizlere göstereceğim zeminimin. Dediğim gibi ortadan başladım. Şu kısım 9 fıstık olana kadar artırarak buraya kadar geldik. Ve son olarak kenar modelini yapıyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Kapatıyorum örümceğimi. Şöyle herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Kaldığınız noktada olur, fark etmez. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bir tane pıtırcık yapıyorum. Tekrar 4 zincir çekip aynı yere bir pıtırcık daha yapıyorum. Yine bir tane örümcek yapıyorum. Örümceklerim ne çok uzun ne kısa, orta. Hemen karşıya fıstık tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekip örümcek yapıyorum. Yine 4 tane zincir çekiyorum ve örümceğimin tepesine sabitliyorum. Tekrar 4 zincir çekip örümceğimin tepesine sabitliyorum. Yine bir zincir çekip bir tane örümcek yapıyorum ve karşıya sabitliyorum sık iğne ile. Her bitişlerde muhakkak zincir çekin düzgün durması açısından. Bir tane örümcek yaptım yine. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tepesine sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekip örümceğimin tepesine sabitliyorum. Bir zincirimi çektim. Yine bir tane örümcek yapıyorum ve karşıya sabitliyorum. Bir tane daha yapalım hemen. Bir örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tepesine sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir 4 zincir çekip tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincirimi çekip örümceğimi yapıyorum. Karşıya sabitliyorum. Bu şekilde sıralarınızı tamamlayın.
Zeminimizin kenarlarını tamamladık. Dediğim gibi klasik yuvarlak zemin. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Hemen bir tane puf çiçeği yapalım. Çünkü ben 6 tanesini hazırladım. Bir tanesini de sizler için ayırdım. İpim limon sarısı ama krem rengi gibi çıkıyor. 6 adet zincir çekip bir tane halka oluşturuyorum. 4 adet zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Yuvanın içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip aynı yuvanın içine bir trabzan daha yapıyorum. 2 zincir çekip aynı yuvanın içine bir trabzan daha yapıyorum. 3. trabzanım. 2 zincir çekip 4. trabzanımı da yapıyorum. Yine 2 zincir çekip 5. trabzanımı da yapıyorum. 2 zincir çekip ilk yapmış olduğum zincirin tepesine sabitliyorum. Böylece 6 tane yuva oluşmuş oluyor. Bu şekilde. İpimi bir miktar uzatıyorum. İlk gelen yuvanın içine fıstık dolgusu yapıyorum. 10 tane fıstığımı doldurdum. Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. 5 adet peş peşe zincir çekiyorum ve dibine sabitliyorum. Tekrar ipimi uzattım. Bir sonraki yuvanın içine bir tane fıstık yapıyorum. Yine onlu. Kapatıyorum fıstığımı. 5 adet zincir çekiyorum ve dibine sabitliyorum. Tekrar ipimi uzattım. Bir sonraki yuvanın içine yine 10 kere doldurarak bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. 5 adet zincir çekip dibine sabitledim. Tekrar ipimi uzatıyorum. Bir sonraki yuvanın içine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum yine fıstığımı.
5 adet zincirimi çekip dibine sabitledim. Tekrar bütün yuvaları aynı işlemi de tekrarlayarak sıramı bütün dilimlerimi, yapraklarımı tamamlamış oluyorum. 10 sefer doldurdum. İpimin durumuna göre bazen çok kalınsa ipim 8 kere 9 kere de doldurduğum oluyor. İpim normal dibine sabitledim. Bir zincir çekip tekrar bir sonraki yuvanın içine yine bir adet fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çekip ipimi kopardım. Gördüğünüz gibi puf çiçeğimiz hazır oldu. Kalan ipimi de şöyle çekiyorum. Hemen ortasındaki fıstığımızı da yapalım. Beyaz ile çalıştım ben fıstığımı. Dilerseniz diğer renklere sarı kullanıp bu çiçeğe sarı ya da beyaz kullanabilirsiniz. 3 adet zincir çekiyorum. İpimi bir miktar uzattım ve orta zincirin içine bir tane fıstık yapıyorum. Ve 6 sefer dolduruyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Yine bir miktar ip bırakarak ipimi kopardım. Hemen çiçeğimi alıyorum. Şöyle bu herhangi bir noktadan geçişimi yapıyorum. İkinci ipimi karşısına, muhakkak karşıya denk getirin. Karşısına takıyorum. Ve arkada 3 sefer düğümlüyorum. Sağlam olması açısından 3, 4, 3 sefer sıkıca düğümledim. Kalan ipimi de çok dipten değil çünkü sökülür. Şöyle bir miktar bırakarak kesiyorum. Bu şekilde çiçeklerimiz hazır. Toplamda 7 adet böyle çiçek hazırlıyoruz. Fiyonklarımızın üzerine kullanmak için dediğim gibi dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Aynı renk ile de çalışabilirsiniz. Ben rengarenk çalıştım. Hemen fiyonklarımızın yapımına geçelim. Yeşil ipimizi alıyoruz. Şöyle hemen dipten değil de şöyle bir miktar pay bırakalım ki ucunu düzgün olması için. 3 adet zincir çekiyorum yine. İpimi uzattım. Çok aşırı uzun yapmayacağım fıstıklarımı. Şöyle orta kısmı, ortadaki zincire fıstık dolgusu yapıyorum ve 6 sefer dolduruyorum fıstıklarımı.
Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Aynı şekilde tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum yine fıstığımı. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Yine kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çekip tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Toplamda peş peşe 12 adet bu şekilde fıstık yapıyoruz. 12 adet peş peşe fıstığımızı çektik. 1, 2, 3, 4 tane burada bırakıyorum ve bunu buraya sabitliyorum. Direkt sık iğne ile sabitledim. Tekrar aynı yere bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çekip aynı fıstığın üzerine yine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bu şekilde buradan saydığınız zaman peş peşe 8 adet fıstık yapalım. 8 adet fıstığımızı peş peşe yaptık. Yine buradaki tam orta noktaya, diğerini bağladığımız yere bunu da sık iğne ile bağlıyoruz. Böylece fiyonkumuzu oluşturduk. Aynı yere yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Aynı fıstığın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çekip aynı fıstığın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çekip aynı fıstığın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çekip yine ipimi şöyle bir miktar bırakıp koparıyorum. Fiyonkumuz hazır. Bu uçları neden böyle uzun uzun bıraktık? Buradan kestiğimiz zaman ip uçları gözüküyor ve çirkin duruyor. Benim hoşuma gitmediği için ben şöyle bir yöntem uyguluyorum. Şöyle ipimi ölçüyorum. Tığımı buradan takıp ipi öncelikle buraya bir kere sabitliyorum sık iğneyle. Bakın ilmeğimi çektim. Sık iğneyle sabitliyorum.
Ve ipimi şöyle çektim. Tekrar ipimi şu kısımdan şöyle fıstığımın arasından çekip, dilerseniz bir kere daha çekin yukarıya doğru, çıkma olmasın. Burada kalan ipi de şöyle düzelterek çekiyorum. Ve kestim kalan ipimi. Ucunda hiçbir şekilde ip kalıntısı olmadı. Direkt kesseydim şurada çirkin bir görüntü oluşacaktı. Tekrar yapalım. Şöyle bakın, şöyle ipimi şuradan öncelikle çekiyorum. Ve buraya sık iğne ile sabitledim. Sıkıca, kuvvetlice çektim. Tekrar şöyle içinden geçiriyorum. Bir kere daha içinden geçiriyorum çıkma olmasın diye. Kalan ipimi de şöyle düzeltiyorum. İpim ucu kaldıysa onu da hemen makasla kestim. Gördüğünüz gibi tertemiz bir fiyonkumuz oldu. Uçlarında herhangi bir ip kalıntısı olmadı. Modelimizin artık fiyonklarını tamamlamış olduk. Bu şekilde de 6 adet fiyonk yapmanız gerekli. Çiçeklerimizi şöyle kenara alalım. Dikim aşamasına geçeceğiz. Hemen bir tanesinin dikilişini sizlere göstereceğim. Şöyle fiyonkumu şuradan yerleştiriyorum. Çok ortaya getirmeyin. Buraya da çiçek koyacağımız için çirkin durur. Şöyle. Biraz daha dışa doğru fiyonkumu yerleştirdim. Ben iğnemi ipliğimi hemen hazırlayıp dikim aşamasında sizlere göstereceğim. Evet, kurdelemizi buraya yerleştirdik. İpimizi de hazırladık. Çiçeğimizi alalım. Şöyle tam ortasına yerleştirelim. İkisini beraber dikme işlemini gerçekleştireceğiz. Şöyle alttan iğnemi takıyorum. Çiçeğimin şu ortadaki bakın trabzan kısımlarından yaparak şöyle buradan çıkıyorum. Hem yeşili hem de beyaza muhakkak denk getirin. O şekilde denk getiremiyorsunuz ipinizi, iğnenizi alttan çekebilirsiniz şöyle. Tekrar aralardan çıkarak yukarıya çıkabilirsiniz. Daha sağlam olur bu şekilde ama ben geçirebiliyorum. Benim için sorun değil. Şöyle takıyorum. Buradan çıktım. Hem yeşili hem de puf çiçeğimi yaprağıyla beraber sabitledim. İlk çiçeğimizi dikmiş olduk. İpimi hiç koparmıyorum. Aralardan ilerleyerek şöyle yeşille dikeceğim kısma kadar geliyorum. Beyaz ip zaten belli olmuyor. Yine diğer fiyonkumu da hemen ölçülü aynı ortamı aynı yere bakın. Hemen şöyle göstereyim. Hatta 1-2 fıstık olan kısmın üstüne uçları geliyor. O zaman daha düzgün durur. Diğer çiçeğimi de hemen alıp üzerine yerleştirip aynı diğerinde diktiğim gibi dikme işlemini gerçekleştiriyorum. Da alta kadar geçirip iğnemi buradan çıkıyorum.
Bu şekilde dikiyorum. Gayet de sağlam oluyor. Herhangi bir sorun yaşamadım şimdiye kadar. Evet. Diğer çiçeklerimizi de aynı şekilde dikelim. Son olarak da sarı rengimizi şöyle ortaya yerleştirip sarı çiçeğimizi de buraya dikelim. Ben dikişimi tamamlayayım ve modelimin bitmiş halini sizlere göstereyim. Modelimizin dikişini tamamladık. Dediğim gibi hem klasik hem de çok güzel modellerden birisi. Ben çok beğenerek yapıyorum bu modeli. Sade renklerle de çalışabilirsiniz. Benim gibi rengarenk de çalışabilirsiniz. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarda, yepyeni modellerde görüşmek dileğiyle.